Taştın yine deli gönül, sular gibi çağlar mısın? Aktın yine kanlı yaşım, yollarımı bağlar mısın? Nidem elim ermez yare, bulunmaz derdime çare. Olduğum ilimden avare, beni bunda eyler misin? Yavı kıldım ben yoldaşı, onulmaz bağrımın başı, gözlerimin kanlı yaşı, ırmak olup çağlar mısın? Ben toprak oldum yolunda, sen aşırı gözetirsin. Şu karşıma göğüs geren taş bağırlı dağlar mısın? Harami gibi yoluma aykırı inen karlı dağ, ben yarimden ayrı düştüm. Sen yolumu bağlar mısın? Karlı dağların başında salkım salkım olan bulut, saçın çözüp benim için yaşın yaşın ağlar mısın? Esridi Yunus'un canı, yoldayım illerim kanı. Yunus düşte gördü seni, sayrı musun, sağlar mısın?